Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve yufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Allahümme zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi bi'adedi halkihi subhanallahil azim. Bismillahi ve billahi ve tevekkeltu alallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, her türlü hayır ve hasenatımızı, kıldığımız namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayırlı dualarımızı ve tevbelerimizi kabul eylesin. Bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı Yüce Rabbimiz affeylesin. Bizleri, yeryüzünde yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimizi her türlü belalardan, musibetlerden, kazalardan, yerden ve gökten gelebilecek her türlü felaketlerden, bilhassa küfürden, nifaktan, fitne ve fesattan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mübarek bir sözlerinde, hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Müslümanın diğer Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır. Ya da şöyle denilebilir, bir Müslüman diğer Müslüman kardeşine karşı çok önemli 5 meseleyi yerine getirmesi, 5 görevi yerine getirmesi, sorumluluğunu ifa etmesi gerekir.
Ve bunları Peygamberimiz bu beş esası yapılması gereken her Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşine yapmakla görevli ve sorumlu olduğu bu beş esası sırasıyla şöyle bildiriyor. Birincisi, kendisine verilen selama karşılık vermek, raddüsselam diye geçen hadis-i şerifte. Birisi, yani daha doğrusu bir Müslüman bize selam verdiğinde ona karşılık vermemiz gerekiyor. Bu yüzden selam vermek efendim sünnettir ama almak farzdır. Yani farz-ı kifayedir buyurulmuş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de Allah'ımız size birisi selam verdiği zaman onu aynısıyla ya da daha güzeliyle karşılık verin buyuruyor. Peygamberimiz selamın çok önemli olduğunu, Müslümanları birbirine kaynaştıracağını, birliğe, beraberliğe efendim ilk adımın olduğunu bildirmiş ve bunu da aranızda yayın, efşüs selâme beynekum buyurarak selamı aranızda yayın buyurmuş. Bir bakıma bir Müslümanın diğer bir Müslümanla tanışıklığı da denilebilir. Selam verdi güzelce, diğeri de aldı, karşılık verdi. Ve çok kolay Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşine yapmış olduğu bir dua bu. Bu da tabii iki şekilde söylenebiliyor. Birisi selamun aleyküm ya da esselamu aleyküm. İkisi de aynı şekilde. Yani birisi bize selam verdiğinde onun karşılığı merhaba, sağ ol değil, ve aleyküm selam. Yani dememiz en kısasıyla. Ayette hatırlatıldığı üzere ise daha güzeliyle vermek istersek efendim ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh. Bununla ilgili Asr-ı Saadet'te şöyle bir olay anlatılır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Eshab-ı Kiram'dan bazılarıyla otururken yanlarından geçen bir tanesi bir Müslüman onlara selam veriyor. Selamun aleyküm ya da esselamu aleyküm buyuruyor. Oradakiler ve aleyküm selam diyorlar. Peygamberimiz bu kardeşiniz 10 sevap aldı buyuruyor. Bir başkası oradan geçerken selamun aleyküm ve rahmetullah diyor. Yani selamdan sonra rahmetullah, Allah'ın rahmeti de üzerinize olsun ifadesini kullanıyor. Peygamberimiz bu kardeşiniz 20 sevap aldı. Bir başkası ise selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu diyor. Bu kardeşiniz 30 sevap aldı buyuruyor. Yani demek ki selam verirken selamun aleyküm de yeterli ama daha çok sevap almak için selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu dememiz bize daha çok sevap kazandırıyor.
Aynı şekilde alan kardeşimizin de yani böyle bir selam aldığında, hatta sadece selamun aleyküm dendiğinde ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatü demesi, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız tarafından işaret edilen daha güzeliyle karşılık verin emrini de yerine getirmiş oluyor. Ne demek? Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu tabii çok güzel söylediğimiz gibi Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşine hemen dua etmesi, onun da bu duaya karşılık vermesi. Tabii diğer maddeleri de inşallah açıklayacağız ama bu hadis-i şerifi dinlerken şu gerçeği de görüyoruz. İslam'ı yeterince bilmeyen bazıları İslam denilince işte İslam'ın 5 temel esası var. Geçmiş derslerimizde işlediğimiz namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermekle ilgili. Elbette bunlar dinin direği, İslam'ın esasları ama sadece bunlar sanıyorlar. Oysa İslam, onun emirleri, Allah ve Resulü'nün emirleri Müslümanın hayatının tamamını kuşatıyor. Bakın iki Müslüman karşılaştığında efendim nasıl davranacaklar? Bu sevgi, saygı, efendim birbirine karşı iyi niyetleri nasıl gerçekleşecek? Bu şekilde Peygamberimiz birinci maddede bunu hatırlatıyor. Yapılması gerekir diyor bir Müslüman diğer bir Müslüman kardeşine efendim selam verecek. Selamı işiten ise susmayacak. Merhaba ya da başka bir şey demeyecek. Ve aleyküm selam diyecek ya da daha güzeliyle. İlk Müslümanlarda şöyle bir uygulamada olduğu kitaplarımızda yazılıyor. İki Müslüman dışarıda karşılaştıklarında tabii en evvel veren, <clears throat> selam veren daha çok sevap kazanmış oluyor. Selam verir, diğeri de alır. Müsaitse musafaha ederler. Yani elleri birbirine tutarlar. Hal hatır sorduktan sonra ise efendim birisi diğerine Asır suresini okur ve yine selamla ayrılırlarmış. Yani bizde karşılaştığımız zaman selam vermek var. Genellikle yaygın elhamdülillah ama ayrılırken pek bu yapılmıyor. Yani karşılaştığımızda <clears throat> selam vermek ne kadar önemliyse ayrılırken de bu selam duasıyla kardeşimizi dualandırmak o kadar önemli. <clears throat> Tabii bir de Asır suresini okuyarak oradaki önemli maddeleri kardeşi diğerine hatırlatırmış. Birincisi bu. Demek ki bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşine karşı yapmakla sorumlu olduğu bu hadis-i şerifte 5 esasdan ilki kendisine selam verildiğinde selamı almak. Ya aynısıyla ya da daha güzeliyle ona karşılık vermek.
İkincisi ise Peygamberimizin bu hadis-i şerifte beş esastan ikincisinin ise hasta olan bir Müslüman kardeşimizi ziyaret etmek. Tabii bu salgın döneminde bu maalesef pek yapılamadı. Yani hasta olan kardeşlerimiz ister hastanede olsun, isterse evinde olsun ziyaret edilmedi. Tabii bu yapılması gereken bir sünnetti. Çünkü <clears throat> hastalığın yaygınlaşmaması için bu tedbire uyulması gerekiyordu. Bunu yapıldı. Ancak bu hastalığın, yani bu salgın hastalığın dışındaki hastalıklardan dolayı bir Müslüman hastalandığında işittiğinde diğer bir Müslüman <clears throat> affedersiniz, akrabası, komşusu, tanıdığı onu ziyaret etmesi gerekiyor. Bu ziyaret etmek için gidip gelirken attığı adımların da sevabı var. Biliyorsunuz hastanın duası da makbuldür. Geri çevrilmeyen dualardan bir tanesi de hasta olan bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşine ya da diğerlerine yapmış olduğu dualardır. Hasta olan insan genellikle <clears throat> geceler uzun olur malum, bitmek bilmez. Yalnızlık daha çok efendim sıkıntı verir. Hani büyüklerimiz güzel demişler. Sıkıntılar paylaşıldığında ne olur? Azalır. Sevinçler paylaşıldığında ise çoğalır diye. Gerçekten çok önemli Peygamberimizin bu tavsiyesi. Demek ki yakınlarımızdan, tanıdıklarımızdan, efendim Müslüman kardeşlerimizden birisinin hasta olduğunu işittiğimizde hastanede ya da evindeyse ziyaret etmek ve onun duasını almak, onun moralini düzgün hale getirmek için gayret göstermek. Tabii bununla nasıl yapılacağı ile ilgili yine hadis-i şeriflerde var. Efendim hastanın yanına vardığımız zaman mümkünse elinden tutup onun moralini düzeltecek güzel kelimeler söylemek. Yani iyi olduğunu, bunun da Allah Teala'nın bir nimeti olduğunu, inşallah sağlığına kavuştuğunuzda günahlardan temizlenmiş olarak hayata başlayacağınızı söylemek lazım. Yani bu bazen yanlış yapılabiliyor. Gelen ziyaretçiler işte çok zayıfladığını, yüzünün renginin değiştiğini, işte senin gibi hasta olan birisinin bir hafta sonra işte vefat etti. Bunlar tabii kesinlikle doğru olmayan şeyler. Bir de tabii bu ziyaretleri fazla uzatmamak gerekiyor. Yani hastanın yanına gidildiği zaman sadece onunla meşgul olmak, halini hatırını sormak, yapılabilecek bir şey varsa maddi ve manevi yönden bu konuda yardım edeceğini söylemek, dua istemek ve ayrılmak. Çünkü bazen hastalık, yani hasta olan insanların yanına giden insanlar onu unutup kendi aralarında efendim konuşmaya, muhabbete başlıyor. Bu da tabii hastaya eziyet verir. Çünkü hasta sevinmiş, gelmiş kendisi ziyaret eden. Gelenler de onu bırakmış efendim kendi aralarında havadan, sudan, şundan, bundan konuşuyor. Bunlar da doğru değil. Yani Hastayı ziyaret efendim kısa ve onun moralini düzeltecek. Yani çok böyle şey olsa bile, hasta ileri derece olsa bile onun moralini düzeltecek. Herhangi bir ihtiyacının olup olmadığını efendim işte sorarak, duasını isteyerek ayrılmak. Demek ki ikincisi de buymuş. Üçüncüsü ise cenazeye tabi olmak. Vettibâil cenaiz, yani yakınlarımızdan, komşularımızdan, akrabalarımızdan birisi vefat ettiğinde cenazenin yıkanması, camiye götürülmesi, namazının kılınması, kabre götürüp defnedilmesiyle ilgili yardımcı olmak. Bunlar gerçekten çok önemli. Yani hastanın ziyaret edilmesi ne kadar hasta için önemli. Ölüm haktır, hepimiz inanıyoruz. Ama acı bir olay. Yani sevdiğimiz bir yakınımızı, annemizi, babamızı, oğlumuzu, kızımızı neyse eşimizi kaybetmişiz. İnsanız tabii, bir anda dünya karanlık olmuş. Sanki hayatta artık kalınmayacak gibi öyle bir hale gelmiş. Öyle durumda insan tabii ne yapacağını şaşırabiliyor. Daha sakin kafayla, akılla komşular, akrabaları gelip bu konuda yardımcı olmaları gerekiyor. Yani öyle insanları biz biliyoruz. Yani gece sabaha kadar uyumamış, ağzına hiçbir şey almamış. Yani yakınının, hasta olan yakınının yanında ona birisinin elini tutması gerekiyor. Zaten o şekilde efendim onun bu sıkıntılarını, daha doğrusu cenazeyle ilgili işlemleri yerine getirmesi tek başına da kolay değil elbette. Bu yüzden ne kadar önemli. En hassas noktada Müslümanlar komşuları gidecek, elinden geldiği kadar işte ona destek olacaklar. Cenazenin işte yıkanması, kefenlenmesi, camiye götürülüp namaz kılınması, oradan işte tabii ondan önce kabirle ilgili hazırlıkların yapılması, bunlar tabii önemli. Tabii cenazeden sonra yapılması yasak olan, daha doğrusu doğru olmayan pek çok adetler maalesef bizim de şeyimize girmiş. Yani 3 gün ya da olması bir hafta taziyede bulunur ama daha sonra durmadan bu yarayı deşelemek de doğru değil. Bir de tabii genellikle vefat eden gidiyordu, öyle yanlış adetler olmuş. Vefat eden kişinin yakınları gelenlere işte yemek vermek veyahut da bir hafta evinde işte Mülk suresini okutmak, böyle şeyler tabii doğru değil. Yani bu taziye dediğimiz olay 3-4 gün içinde yapılabilir. Bu yapılırken de komşuları, tanıdıkları onun ihtiyacını, maddi manevi ihtiyacını gidermek için gayret göstermesi gerekiyor. Vefat eden kişinin yakınlarının herkese ziyafet verecek, yemek yedirecek, efendim böyle şey doğru değil. Tam tersi olması gerekiyor. Vefat eden yakınlar, kişinin yakınlarını elinden tutmak, hatta yemelerine yardımcı olmak gerekiyor. Bu konuda maalesef çok şeyler var yani yaygın. Yanlış olduğunu biliyor. Neden yaptın diye sorduğumuzda ise şimdi herkes ayıplayacak diyor yapmazsam.
El alem ne der? O el alemin demesi bize fayda sağlamıyor. Hatta bizi günaha bile sokabiliyor. Efendim dördüncü olarak icabetü dave, yani bir Müslüman kardeşimiz meşru bir konuda bizi davet etmiş. Bu tabii düğün olur, herhangi bir şey olur, davet etmiş. Eğer ciddi bir engel yoksa bu davete icabet etmek gerekiyor. Tabii bu davetimiz de her konuda bizim İslam'ı esaslar ön planda tutmamız gerekiyor. Yani bizi birisi davet etti, bilerek ya da bilmeden efendim davet ettiği yerde Allah'ın yasaklamış olduğu işler yapılıyorsa, yani örnek verirsek düğününe davet etti, öğrendik ki içkili, yani alkol alınacak, karışık bir şekilde eğlenceler olacak filan, dinimize göre yasak olan. Elbette bir Müslümanın böyle davete icabet etmesi uygun olmaz. Ama gitmediği zaman da neden gitmediğini söylemesi gerekiyor. Çünkü karşı taraf zorluyorlar. Yani düğünlerde, derneklerde çok insanlar karışıyor bu işe. Adetler, gelenekler maalesef ön plana çıkıyor. Öyle diyorlarmış. Yani alkol olmazsa, içki olmazsa biz senin düğününe gelmeyiz diyorlarmış. Onlardan dolayı gelsinler diye maalesef insanlar da bu haram olanı, insanlar tabii nikah önemli. Allah'ın emri, peygamberin kavli, sünnet, peygamberin sünneti. Yani bu dini görevleri yerine getirirken Allah'ın ve Resulullah'ın yasaklamış olduğu şeyleri maalesef insanlar yapıyorlar. Yani Müslüman da eğer fark etti, daha doğrusu alkollü, yani içkili, efendim, yani gayrimeşru, daha doğrusu gayrimeşru demeyelim de, yani Allah ve Resulü'nün yasaklamış olduğu haramların işlendiği bir davet, insan davet edildiyse tabii o davette bulunması uygun değil ama neden bulunmadığını da söylemesi lazım. Kusura bakmayın, sizler değer veriyor, seviyor, siz de beni çağırdınız ama dinimize göre bunlar haramdır. Efendim sadece haram işleyenler değil, haram işlendiği yerde bulunmak da doğru değil. Bu yüzden gelemedim. Kusura bakmayın diye. Yani belki bu da bir tebliğ olur. Bilmiyorsa bu şekilde o kişiye de öğretmiş oluruz. Efendim beşinci olarak bu beş haktan beşincisi ise genellikle bizde az bilinen veyahut da yanlış efendim uygulanan bir kula teşmitül atıs. Yani birisi aksırdığında ya da hapşurduğunda aksıranın, hapşuranın elhamdülillah demesi, bunu işitenin de yerhamukallah demesi ve tekrar aksıran ya da hapşuran kişinin de yehdine ve yehdikehumullah demesi ne demek? Yani bir defa elhamdülillah kelimesini biliyoruz. Birisi efendim hapşurdu, aksırdı. O bitince elhamdülillah diyecek. Neden elhamdülillah diyecek? Bilim adamları diyorlar ki yani böyle hapşurmak ya da aksırmak kolay bir şey değildir.
Bu işi yapan kişinin vücudu, Allah tabi ömür verdiyse, henüz ölüm vakti gelmediyse en az vücudu 24 saat dayanıklı bir şekildedir, sağlıklıdır. Nitekim hapşurduktan, aksırdıktan insan bir rahatlar. Hatta bunu tutmak da, yani bunu engellemek de doğru olmadığı yine bilim adamları tarafından söyleniyor. Yıllarca önce okumuştum. Hamile bir hanım işte hapşurması geliyor ve tutuyor bunu ve düşük yapma durumu söz konusu. Yani bu noktaya kadar gidebiliyor. Bu yüzden demek ki aksıran ya da hapşuran neyse elhamdülillah diyecek. Yani vücudu gerildi, ondan sonra bu olay oldu ve Cenab-ı Hak kendisine sağlığını verdi. Efendim, bu işiten de bakın hemen sevaba dönüştürme olayı, hem de bir tanışıklık. Yerhamukallah, Allah sana rahmet eylesin diyecek. Efendim, tekrar kendisine Allah rahmet eylesin diyen bu kişiye de kişi Allah bize de sana da hidayet versin diye karşılık verecek. Bu teşmitül atıs diye geçen hadis kitaplarındaki bu olayla ilgili şöyle rivayetler var. Onu da hatırlatmak isterim. Hazreti Adem Aleyhisselam'ı, insanı Allah Teala yaratmak istediğinde, murad ettiğinde meleklere yeryüzünde benim temsilcim, vekilim olan inni cailun fil ardı halife, yani vekil olarak insan yaratmak istiyorum diye onlara takdim ediyor. Yani insanın Allah katındaki değeri, kıymeti ne kadar önemli. Allah'ımız daha yaratmazdan önce kendi katında en değerli olan meleklere böyle bilgi veriyor. Tabii melekler de çok merak ediyorlar. Allah'ın halifem diye topraktan yaratacağı insanın nasıl olacağı ile ilgili. Ve Allah Teala işte malum insana insan şekli verdiriyor melekler tarafından. Melekler de bekliyorlar bakalım ne olacak diye. Allah Teala ruhunu Adem Aleyhisselam verdiğinde hapşuruyor, aksırıyor Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'ın atamızın ilk sözü elhamdülillah oluyor. Tabii bu sesi, bu güzel kelamı işiten melekler Allah sana rahmet eylesin, yani yerhamukallah diyorlar. Adem Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak işittiriyor demek ki meleklerin bu şeyini. O da Allah bizlere, sizlere hidayet versin diye karşılık veriyor. Yani böyle bir tarihçesi olduğu da bildiriliyor. Yeniden bunları hatırlatırsak, bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşi üzerindeki 5 hakkı ya da 5 görevi, 5 sorumluluğu diye Peygamberimizin bildirdiği hadis-i şerifi sırasıyla yeniden söylersek, kendisine selam verildiğinde selamı almak, Yani birisi selamun aleyküm ya da selamun aleyküm dediğinde ve aleyküm selam. Ayet-i celilede daha güzeliyle verirseniz buyurmuş Cenab-ı Hak. Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatü denilebilir. Bu bir. Hatta şöyle, yani birisine selam verdiniz, almadıysa ya da duymadı ya da bilmiyor. Ve aleyküm selam diye kendimizin böyle bir cevap vermemizin de uygun olduğunu alimlerimiz söylüyor. Efendim ikincisi hasta olduğunu işittiğimiz, tabii salgın hastalık dışında hastanede ya da evinde hasta olduğunu işittiğimiz bir Müslüman kardeşimizi ziyaret etmek. Yapmamız gereken maddi ve manevi yönden bir şeyler varsa onları yapmak. Onun moralini düzeltecek bir şeyler varsa o konuda güzel sözler söylemek, kısa yapmak ve duasını almak. Hastanın duası makbuldür. Üçüncüsü yine yakınlarımızdan, tanıdıklarımızdan, komşularımızdan birisi vefat ettiğinde o sıkıntılı gününde, dar gününde onun yanında olmak, cenazenin yıkanması, kefenlenmesi, camiye götürülüp ya da başka herhangi bir yerde cenaze namazı kılınacaksa namazının kılınması ve defnedilmesi konusunda yardımcı olmak. 2-3 günde mümkünse yani yiyecek, içecek bir şeyler vererek onun hayatta kalmasını, kendi alışması, bu hayata alışması noktasında yardımcı olmak gerekiyor. Efendim dördüncü olarak efendim birisi davet ettiğinde bizi ciddi bir engel yoksa yani gitmemiz güzel, hoştur. Ancak bu davet Allah ve Resul'ün yasaklamış olduğu bir şey bizi davet ediyorsa, yani sizleri tenzih ederim. Yani gel işte biraz oynayalım, yani kumar oynayalım ya da alkol alalım gibi, Allah korusun olur. İnsanlardan böyle birisi böyle bir davete icabet etmek elbette uygun değil ama değilse, efendim şartlar da uygunsa gitmek, bu davete icabet etmek. Bu davete icabet etmek efendim sünnet ve Müslümanların birbirleriyle olan sevgisini, muhabbetini artıran bir olay. Bu yüzden bunu devam ettirmek en güzel hallerden birisi. Son olarak da teşmitül atıs dediğimiz, birisi aksırdığında, hapşurduğunda kişinin elhamdülillah demesi, bunu işitenin de Allah sana rahmet eylesin. Aynı şekilde diğerinin de Allah sana da bana da rahmet eylesin diyerek karşılık vermesi. Evet, hadis-i şerifin başında söylemiştim. Bakın dinimiz Allah ve Resul'ün emirleri hayatımızın tamamını kuşatmış. Ne kadar güzel. Yani insanlarla olan münasebetlerimiz, oturmamız, kalkmamız, yememiz, içmemiz, her konuda bilgiler var. Biz bu bilgileri, normal olan bu bilgileri yerine getirdiğimiz zaman hem mutlu oluyoruz, hem sevap kazanmış oluyoruz. Cenab-ı Hak hayatımızın tamamını razı olduğu şekilde Peygamberimizin sünnetine uygun bir şekilde geçirmeyi nasip eylesin.
Gerçek anlamda kendisine kul olmayı, gerçek manada Peygamberimize ümmet olmayı nasip ve müyesser eylesin. Sevdikleriyle beraber dünyada hayatımızı sürdürmeyi, sevdikleriyle beraber huzuruna varıp cennete girmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.